Hangi altcoin'ler var cüzdanımda? Birkaç tane altcoin sepetimi paylaşmak istedim. Benim sepetimde birçok altcoin'ler var dostlarım. Ama fikrimce yatırımcıların tercih edebileceği sepetimden birkaç tane altcoin'leri söyleyebilirim. 16 milyon adet altcoin var piyasada. Yatırımcı altcoin seçerken kararsız kalabilir. İlla ki benim sepetimdeki altcoin'leri de tercih edecek diye bir şey yoktur dostlarım. 2023'te ve 2024'te iyi performans yapan Pepe bence yatırımcılar tercih edebilir. Cüzdanımda bir tanesi bu. İki kere 1x yakaladığım Aptos gelen bu düşüşlerde diğer birçok altcoin'lerden daha iyi bir şekilde tutunmayı başarabildi. Bitcoin'deki gelen düşüşlerle zaten birçok altcoin patladı. Yatırımcılar patlayan altcoin'leri tercih etmez. Fiyat değerlerini koruyan altcoin'leri tercih ederler. Aptos'tan da yeni girişler yaptım dostlarım. Bakalım. Bir diğeri ARKM piyasasında girişler yaptım. Bana göre yatırımcıları tetikleyen ve alıcıları tetikleyen bir seviyedeyiz. ARKM piyasasında büyük girişlerde gördüğüm için tercihen bu altcoin'i de bu sene seçtim. Dostlarım, bu sadece sepetimde paylaştığım birkaç tane altcoin'dir. Herhangi bir reklam amaçlı ya da bir sponsorluk söz konusu değildir. Reklam amaçlı olsaydı bu söylediğim sözlerden dolayı reklam iptal olurdu. Profilimizdeki bağlantı üzerinde Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayalım. Dostlarım, X hesabımıza da yeni artık X hesabımızdan da bizi takip edin.